Evet sevgili arkadaşlar, eee, şu an derste kimse yok. Ben önden başlayayım. Şimdi geçen eee, derste D J işiyle ilgili bir senaryodan bahsetmiştik. Eee, burada çeşitli yöneticiler var arkadaşlar. Eee, partinin türleri var, bir tema vardı. Eee, bununla ilgili detaylar burada var zaten. Hani eee, burada en son tamamlanmış bir diyagram görüyorsunuz. Eee, buradaki diyagramı inceleyin demiştim ama <clears throat> şu an kimse yok, soracağım. Şöyle biz incelemeye çalışalım burada. E, varlıklarımız, bunların nitelikleri vesaire, bunları görmeye çalışalım. Neler yapılmış? Şimdi ortaklardan oluşan bir e, gruptu bu. Ve bu ortaklara birer numara tanımlanıyor. İşte adları, soyadları e, yapılmış. Bunların da altında bulunabilen, e, daha doğrusu paylaşımları var. İşte bazı ortaklar D J, bazıları yönetici olarak, bazıları işte programları planlayan olarak e, belirlenmiş. Burada gördüğümüz bu. Gene ortakları yöneten bir işlerinde yönetici var olduğunu görebiliyorum buradaki diyagrama göre. E, gene yöneticimiz ne yapıyor? E, çeşitli diğer ortaklara görevler e, atayabiliyor arkadaşlar. E, burada görev atama tarafına da bağlandığınız zaman e, işte programlar e, vesaire bununla ilgilenebilen kişiler var gördüğünüz üzere. Şimdi bir müşteri var. E, müşterilerle ilgili bilgilerde gene müşteriye ait bir numara tanımlanmış. Burada e, ismi, soy ismi ve telefon numarası, bir de mail adresi e, tutulacağını görebiliyoruz veri tabanı içerisinde. Peki bu müşteri hangi programa dahil oluyor? Gene burada onunla arasında bir e, bağlantı görüyoruz arkadaşlar. E, gene programa baktığımız zaman programla ilgili gene bir numaramız var. Programın adı, tarihi, e, yapılacak tanıtımı, bununla ilgili bilgilerin tutulduğunu görüyoruz. Program nerede yapılacak mesela burada e, iki farklı alan gözlemliyoruz. İşte bir evde olabilir. Evin adresi, e, bununla ilgili açıklamalar. Açık alanda yapılacaksa gene bir numaraya tabi. Adresimiz, e, açık alandaki kira ücretleri gibi bilgiler tutulacak e, burada da. E, şöyle baktığım zaman programa ait gene bir çalma listesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çalma listesinin içerisine baktığınız zaman şarkıları var.
<clears throat> Hangi albüme ait bu? E, buradan gene bir bu şarkılara dair bir C D oluşturulabiliyor gibi. Programların gene aynı zamanda baktığınız zaman neyi varmış? Türleri var arkadaşlar. Bu türe ait bir kod ve hangi program olduğunu tutuyoruz burada. Programlar tabii ki e, tek başına değil, bir paket halinde de verilebiliyor. İşte burada alt seviyesi, üst seviyesi e, bu şekilde sınıflara ayrıldığını görüyoruz. Programın bir teması olabiliyor. E, yani e, gördüğümüz üzere arkadaşlar burada aslında işin birçoğu tamamlanmış. Tabii burada eksikler ya da eklenecekler e, illaki olabilir. E, bu zamanla değişebilir. Hani yüzde yüz bu olacak diye bir şey yok. Bazen kaldırmalar yapılabiliyor, bazen eklemeler yapılabiliyor e, sevgili arkadaşlarım. Şimdi varlıklar arasında e, gördüğünüz üzere aslında burada bir sürü ilişki vardı. İşte ortaklar, e, bir, bir yöneticisi vardı. Bu yönetici işte e, birilerine görev verebiliyordu. Bazılarını bir programa atayabiliyordu. Bir D J'yi bir programa atabiliyordu vesaire. Hani burada ilişkileri mutlaka ne yapmamız lazım? Düzgünce e, tanımlayabilmemiz çok önemli oluyor bu açıdan. Mesela burada e, öğrenci varlığı ve ders varlığı aslında birbirleriyle ilişkili işte. Bir öğrenci bir ders alabilecek, e, bu dersle arasında bir bağlantı oluşacak, bunun notu vesairesi olacak gibi e, düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu ilişki tanımlama olayı gerçekten veri tabanlarında oldukça önemli bir yere sahip. İlişkilerde e, seçime bağlılık dediğimiz e, bir kısım var sevgili arkadaşlar. İlişkiler ya zorunlu olacak ya da e, seçilebilir olacak burada. Bizim bahsettiğimiz olay aslında bu. E, bir çalışan, bir de çalışanın yaptığı görev üzerinde e, bu varlıkları değerlendirecek olursak arkadaşlar. E, şimdi aşağıda iki tane soru var. Bu soruya göre zorunluluğa karar verebiliriz. Mesela her bir işçinin bir görevi olmak zorunda mı? Düşündüğümüz zaman her bir çalışanın bir görevi mutlaka olmak zorunda. Yoksa ne işi var bu kurumda? E, dolayısıyla bu bir zorunluluk mu, seçime mi bağlılık diye düşündüğümüz zaman e, zorunlu olduğunu görebiliyoruz. Her bir meslek bir işçi tarafından yapılmalı mıdır? Buna diğer bir ifadeyle baktığımız zaman bu bir görev için bu zorunlu mu yoksa seçime mi bağlı? Yani bir işçi her mesleği yapmak zorunda mı? Hayır. Burada öyle bir zorunluluğumuz yok. İşte burada optional dediğimiz kavram, seçimlik kavramı e, devreye girecek arkadaşlar. İlişkide çokluğumuz var.
Çokluk da burada bir şeyin miktarını ölçüyor arkadaşlar. Ee, yani burada ne kadar sorusu bizim için aslında önem taşıyor. Ee, bir çalışan ne kadar görevde yer alabilir? Burada aslında yaptığımız işe bağlı olarak işte bu durum değişkenlik gösterebilir. Az önceki örnekte D J örneğinde e, gördünüz illaki. Şöyle tekrar geri dönelim. Mesela burada ortaklar, bir tanesi D J'lik yapıyordu. Hem e, bir tanesi işte e, programla ilgileniyordu. Biri yöneticilik yapıyordu gibi. Aslında birden çok işe bakabilecek e, görevde yer alabiliyor. E, bir görevde de birden fazla insan da e, yer alabilir, çalışan yer alabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu çokluk konusu e, yapacağımız işe göre e, değişecek arkadaşlar. Evet, burada e, örneklerimize bakacak olursak her bir çalışan sadece bir görev yapmalıdır. Evet, doğrudur. E, bu aslında seçime bağlılık değil, zorunluluk gibi bir şey. E, her bir görev bir veya birden fazla çalışan tarafından yapılabilir durum ise aslında çokluğa dair bir örnek olmuş oluyor. Her koltuk e, bir veya daha fazla yolcuya satılabilir. Böyle bir durum söz konusu mu? Yani farklı farklı koltuklar e, yolculara satılabilir ama bu biraz garip kalıyor burada. Her yolcu bir koltuk satın alabilir. Bu da e, duruma göre değişiyor. Belki bir başkası için. Ama burada yolcu dediğimiz zaman işte aslında tek bir koltuk alabileceğini biliyoruz arkadaşlar. E, koltuk bir yolcuya satıldı veya birden fazla yolcuya. Bu durumda fazladan yer satma gibi bir problemimiz çıkıyor arkadaşlar. İşte bunlara çok dikkat etmeliyiz. Otobüs firmalarında bu tip yazılımlar var biliyorsunuz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yolcu bir koltuğu satın alır veya rezerve eder. Genel olarak aslında işte yapılması gereken e, bu tip durumlar. Buralarda işte e, yapacağımız modellemeler, seçime bağımlılık veya çokluk durumları bizim için hayli önemli hale geliyor. Evet. <clears throat> İlişkileri tanımlama ile ilgili bir senaryomuz var arkadaşlar. Bütün müzik eserlerimizi, şarkı veya ses kaydı, bunların bir e, sınıflandırılmasını istiyoruz. Yani e, türlerini belirlemek istiyoruz aslında. Kimisi caz, kimisi pop, kimisi klasik gibi. E, eğer e, gerekirse farklı tipte bir müzik eklemeye çalışırsak burada yeni tipler belirlememiz de gerekebilir.
Şimdi burada şarkı bir varlık ve her bir şarkı da aslında bir tipe ait olacak arkadaşlar. Bir tipe sahip olmak zorunda. Şimdi e, her şarkı genellikle burada e, istenen şey sadece bir tip tarafından sınıflandırılabilir. E, ama tabii ki duruma göre bu değişebilir. Bazen caz vesaire karışık da e, olabiliyor parçalar. E, her tip bir veya daha fazla şarkıyı da sınıflandırılabilir gibi bir durum söz konusu. Her şarkı sadece bir tip tarafından sınıflandırılmalıdır. Her tip bir veya daha fazla şarkıyı sınıflandırabilir. Aslında burada da işte çokluk dediğimiz duruma da e, bir göz atmış oluyoruz. Bazen e, seçime bağımlı olma durumu da burada e, olabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi her e, veri tabanı senaryosunda genellikle bu ilişkileri tanımlarken bu çokluk e, durumları ya da seçime bağlılık durumlarına dikkat etmemiz gerekecek. Burada gördüğünüz bir örnek var. Bakın, Stairway to Heaven şarkısı işte rock olarak bir tipe bağlanmış. Green Dolphin Street Jazz denmiş. Stand By Your Man halk müziği. İşte klasikte bakın iki tane şarkı var. Minute Waltz ve e, Special the Canon Thriller Pop olarak geçmiş. Bir tane de boşta New Age var. Gelirse o da onunla ilişkilendirilecek arkadaşlar. Burada işte gördüğümüz aslında bir şarkının, e, şarkı varlığının bir tipe ait olduğunu, sahip olduğunu görüyoruz. Eğer e, bir şarkının eğer tipi yoksa ne yapacağız? Yani e, tipi yoksa mecbur yeni bir tane eklememiz gerekebilir bununla ilgili arkadaşlar. Bunu ekleyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Eğer iş kuralımız, bir iş kuralımız tanımlandıysa, her bir şarkı, istenen bizden buysa, her bir şarkının bir tipi olması gerekli diyorsa o zaman mutlaka işte dediğim gibi yeni bir tip eklememiz gerekiyor arkadaşlar.
Şarkı varlığı bir tipe sahip dedik. Şarkısı olmayanın bir tipi olabilir mi? Şarkısı olmayan bir tip neden istenir? Şarkı kaç tane tipe sahip olabilir? Yani burada e, iş kuralına göre bu sorulara cevap vermemiz gerekecek. Buna göre de çokluk durumlarını ayarlayabileceğiz arkadaşlar. Evet. E, şimdi burada çokluk ifadesini göreceğiz. Her bir şarkı bir veya daha fazla tip tarafından sınıflandırılmalıdır şeklinde bir çokluk ifadesi olursa arkadaşlar her bir şarkı e, yani o zaman burada atıyorum Green Dolphin Street ile Stairway to Heaven mesela rock ve jazz iki tarafa da gidebilir. Böyle bir sınıflandırma düşünülebilir. Şimdi burada e, çalışma sorusu vereceğim sevgili arkadaşlar. E, bunu yapmaya çalışın mutlaka. E, sonra birlikte değerlendiririz. Burada bir iş senaryosu var ve burada kuracağınız ilişkileri bir düşünün, değerlendirmeye çalışın. Restoranımızda müşteri kasaya gelip siparişini verecek. Müşteri sadece kendisi için veyahut da kendisiyle birlikte başkaları için siparişler verebilecek arkadaşlar. Mesela bir anne geldi, hem kendisi hem çocuklar için sipariş verebilecek. Burada anneyi sipariş veren müşteri ve ücreti ödeyecek kişi olarak da değerlendirmemiz gerekecek. Tabii geçen zaman süresince e, anne kalkıp bir daha doymadık deyip bir sipariş daha verebilir, içecek isteyebilir, farklı farklı istekleri olabilir. E, buradaki ilişkileri değerlendirmemiz bu hususta önemli sevgili arkadaşlar. Gene e, bir ilişkileri tanımlama senaryosu var. Bu farklı bir senaryo. Bu az önce gördüğünüz senaryoyu bir siz çalışın, değerlendirin. Bakalım ne tip ilişkiler kurulabiliyor. Üçüncü senaryoya bakarsak arkadaşlar bir ilişki bir varlığı kendisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Bakın, çalışanlarımızın ve yöneticilerin kayıtlarını tutmak istiyoruz. Her çalışanın bir yöneticisi var. Ve bu kendisini yöneti- yöneten yöneticiler için de geçerlidir. Arkadaşlar yöneticilerin de yani yöneticisi var. Dolayısıyla yöneticiler aslında aynı zamanda ne olmuş olur? Gene bir çalışan olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Buradaki ilişkide çalışan diye bir varlık oluşturulur. İçeride yönetici rolü var mıdır, yok mudur? Bunlara bakılır. Tamam, bir çalışan da aynı zamanda diğer çalışanları yönetiyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Bu tarz ilişkiler olacak birçok veri tabanında.
Evet, kim katılmış? Mehmet, hoş geldin. Ee, şimdi üst tipler ve alt tipler dediğimiz kısma geldik arkadaşlar. Ee, burada gerçek hayatta da göreceğiniz bir durum söz konusu arkadaşlar. Veri tabanında da bunları kullanacağız. Mesela yemek sipariş tipleri diye bir şey düşündüğünüz zaman yemek sipariş tipi aslında bir varlık olsa bunun içerisinde e, bu yemek sipariş edildiğinde paket mi yoksa işte gel al mı e, ya da bulunduğu yerde yemek yemek mi? Hani bu tip e, üst tip ve alt tip durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. İşte alışveriş paket tipleri, paketi mesela burada bir açıyoruz. Kağıt, plastik nasıl olacak? Ödeme yaptığımız zaman işte çek, nakit, kredi gibi. Üst tip, alt tip dediğimiz zaman aslında e, üstte geniş bir kavram var ve altında da yapılabilecek diğer türleri mevcut arkadaşlar. Birçok şeyi böyle yapabiliyorsunuz. Mesela e, herhangi bir e, dönerciye gittiniz, dürümcüye gittiniz, neyse. Burada sandviçi nasıl istersiniz diye bir soru geldiği zaman aslında adamın sunduğu e, seçenekleri burada e, üst tip alt tip şeklinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz buralardan yola çıkarak neyi nasıl modelleyeceğimizi e, daha iyi anlayabileceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, müşterilerin ödemelerini takip etmek isteyen bir işi düşündüğümüz zaman müşteri ödemeyi nasıl yapabiliyor? Nakit, çek, kredi kartı gibi e, durumlarla yapabiliyor. Dolayısıyla burada işte ödeme dediğimiz şey aslında e, bir ne oluyor arkadaşlar? Bir üst tip, diğerleri ise aslında alt tip gibi olacak. Ama ödeme bir e, üst varlık, bunlar da alt varlık şeklinde düşünebiliriz. Ama bunu hani e, ayrı ayrı yapabilir miyiz? Hani nakit ödeyenleri, e, nakit ödemeyi ayrı tutmak, çeki ayrı tutmak, işte kredi kartını ayrı tutmak burada biraz e, bizim için zorlayıcı olabilir. Hani benim mantığıma göre e, ödeme diye bir varlığımız olur. Bunlar da onun altında, bunlar türü. Ödeme yapıldı, şu tarihte yapıldı, numarası şu. Nasıl ödendi? Nakit ödendi. Nasıl ödendi? Çekle ödendi. Nasıl ödendi? Kredi kartıyla ödendi gibi. Tamam. Yani dolayısıyla e, buradaki ödeme tiplerini böyle üç ayrı varlık şeklinde tanımlamak çok sağlıklı olmayacak. Eğer e, farklı bir ödeme türü gerekirse de onu da e, ileride tabii ki ekleyebilmeliyiz. Dolayısıyla ekleyebilmek için de bir ödeme varlığının altında olması bizim e, aslında bu işte bize kolaylık sağlayacaktır.
Aslında burada yapılan işlerin tamamı bir varlığı e, alt tiplere ayırmakla ilgili arkadaşlar. Bir varlığı bölümlere ayırmakla ilgili tamamen. Burada işte bizim anlamlandırma durumumuz. Mesela bakın burada bir hayvan dediğimiz bir varlık var. Hayvan burada ne? Üst tip. Tamam. Bu üst tipi ne yapmışım? İki tane alt varlığa ayırmışım. Alt tipi ayırmışım. Omurgalı ve omurgasızlar. Hatta bu da içeride kendince ayrılabilir arkadaşlar. Şimdi burada yaptığımız e, ayrımda aslında üst tipin ne yapmış oluyor? Bütün niteliklerine sahip olmuş oluyor. Üst tipin gene bütün ilişkilerine, kurduğu ilişkilere sahip olmuş oluyor arkadaşlar. Ve kendi içerisinde de kendine özgü nitelikleri ve ilişkileri de bulunabiliyor arkadaşlar. Her zaman bu üst tipin içerisinde oluyor. Şimdi omurgasızları düşündüğünüz zaman az önceki örnekte omurgası olmayan hayvanlar, işte burada solucan e, düşünülebiliyor. Omurgalılar dediğiniz zaman işte kuşlar, memeliler, sürüngenler gibi alt tiplere de ne yapabiliyorsunuz aslında e, ayırabiliyorsunuz. Şimdi bakıyoruz burada gene bir üst tip örneği. Bir sınavımız var. Bu bir üst tip. Sınavın türlerine girdiğimiz zaman arkadaşlar alt tiplerdir bunlar. Quiz, ara sınav ve final. Bunlar ne? Sınavın aslında farklı türleri arkadaşlar. Burada ee, tabii tamamen şey değil, quiz'in kendine has özellikleri var ya da bir vize, ara sınav dediğimiz, final dediğimiz. Burada sınav ne olmuş oldu? Buradaki arkadaşların üst tipi olmuş oldu. Evet. Şimdi bakın burada e, bir sınav üst tipimizi görüyorsunuz. Sınavla ilgili işte ne var? Bir numara tutmuşuz. Bir numaralı sınav. E, sınav şunu ifade ediyor. Şununla ilgili bir sınav. Ne kadar a, ortalama üzerinde etkisi var? Tarihi e, ne zaman olacak? Ve sınav notunu burada tutacakmışız. E, sonra bunu bir öğrenciyle ilişkilendiriyoruz. Öğrenci ne yapıyor? Giriyor. Sınavı da bu öğrenciye yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Buradaki ilişki böyle kurulmuş. E, ara sınav nasıl istenmiş? Sözlü olarak istenmiş. İşte finale baktığınız zaman isteğe bağlı çalışmaya ilave not olarak belirlenmiş. Quiz'de de bir bonus soru varmış arkadaşlar. Yani bir alt tip düşündüğünüz zaman üst tipin hep içerisinde yer alacağını burada örnekteki gibi görebiliriz.
Evet, şöyle e, az önce bunları genişletebiliriz dedik. Genel olarak hani e, bu istenildiği kadar genişletilebilir ama ihtiyacınız yoksa fazla genişletmeye de gerek yok. İhtiyaç olduğu sürece genişletme durumları var arkadaşlar. Hayvan üst tipinin içerisinde omurgalı ve omurgasız olmak üzere alt tipler var. Omurgalı da kendi e, içerisinde bir alt tip ayrılmış. Bakın omurgalı burada üst tip. Neyin üst tipi? Kuşlar, sürüngenler, memeliler ve diğer taraftaki hayvanlar için düşüneceğiz. Şimdi gelelim iş kurallarını e, yazılı hale getirmeye. Biz aslında her şeyi burada e, iyi kötü modelliyoruz. Ama modellerken de arkadaşlar bizim burada iş kurallarını baz alıp bunları iyi düşünmemiz gerekecek sevgili arkadaşlar. Yani biz verileri modellerken gerçekten de bu iş kurallarına bağlı kalmak zorunda kalacağız. Dolayısıyla bu iş kurallarını bize müşterimiz verebilir ya da biz kendimiz biliyorsak e, çeşitli durumları burada kendimiz modelleyebiliriz. Mesela lokantadaki bütün siparişler bir görevli tarafından yerine getirilmelidir. Yani bunu bizim burada mutlaka biliyor olmamız gerekiyor bir şeyleri planlarken. Self servis hizmeti burada yok. Mesela o bir okulu düşündüğümüzde gene aynı arkadaşlar. E, bütün öğretmenler bir eğitim sertifikasına sahip olmalı. Aslında diploması olmalı, formasyonu olmalı gibi düşünebiliriz. Burada da aslında bunun e, diyagram haline geldiğini görüyorsunuz. Bir siparişimiz var. Sipariş mutlaka bir çalışan tarafından ne yapılmalı? Ele alınmalı. İşverenin koyduğu hangi tip kurallar bizi etkiler? Yani arkadaşlar burada işveren ne derse aslında bir nevi e, o gibi bir durum var. Mesela her vardiyada yapılanlar iş takip formuna genellikle kaydedilmeli ve her vardiyada bir amir tarafından idare edilmeli. Yani günümüzde baktığınız zaman bir hastanede çalışırken işte giriş çıkışlarınızda kart basıyorsunuz. Ee, bunlar sürekli sistemde otomatik kaydediliyor. Kim ne zaman geç gelmiş de amir tarafından da bunlar işte kontrol ediliyor. Mesela gene bir okul tarafına döndüğümüz zaman arkadaşlar, hocası olmayan bir sınıf olsa bu çok mantıklı bir durum olmaz, değil mi? Ya da iki tane öğrencinin benzer numaralara sahip olması ya da bir öğrencinin hiç numarası olmaması, e, bunlar istenen durumlar değil sevgili arkadaşlar. İşte her şeyi birbirinden ayırt etmek burada derdimiz.
Bir tane ders düşünün. Hiçbir öğrenci kaydolmamış. Buraya hoca atamışız. Yani bu da e, çok mantıklı işlerden bir tanesi değil arkadaşlar. E, gene sınıfı olmayan bir öğrenciyi okula kaydediyoruz. Yani herhangi bir sınıfa kaydetmeden böyle bir kayıt almak e, akıl alacak bir iş değil sevgili arkadaşlar. Bir de prosedürel kurallarımız var arkadaşlar. Prosedürel iş kuralları aslında bunlar da iş akışıyla ve e, çeşitli işlemlerle ilgili. E, daha önce baktığımız bu hazır D J'ler olayı vardı. E, şimdi bu D J'ler olayında müşteriyle ilk teması kuracak ve programı netleştirecek kim tarafından bunu proje yöneticisi yapmak zorundaymış arkadaşlar. İşte bunu bize e, söylemek zorundalar mesela. Proje yöneticisinin açık kavramını bizim bilmemiz gerekiyor ki ona göre biz işi modelleyelim. Şimdi proje yöneticisi kendi içerisinde de ne diyecek? Programa, bir tane programa bir program yöneticisi atayacak, bir de e, orada müzik yapacak D J atayacak. Gene bir programla ilgili bütün seyahat talebi işte proje yöneticisi tarafından imzalanmalıdır. Yani burada proje yöneticisinin e, ciddi görevleri var. Biz de modellemeyi burada buna göre yapmak durumundayız. Bazen de e, burada sevgili arkadaşlar kavramsal veri modeli geliştirme sürecinde bütün iş kurallarını biz e, modellemeyebiliriz. Mesela baktığımız zaman e, ne diyor burada? Haftalık fazla mesaisi on saati geçen çalışanın saat ücreti bir buçuk ile çarpılmalıdır. Şimdi her şeyi veri tabanı üzerinde hesaplayıp e, bir yerlerde tutamayız arkadaşlar. Bu hem veri kalabalığına sebep olacaktır hem de performans konusunda e, düşük bir e, durum yaratacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bazı yerleri biz programlama dediğimiz tarafta yapacağız. Örneğin işte e, bu arkadaşın fazla mesaisi veri tabanına kaydedildi. on saatmiş. Bizim e, o zaman muhasebe tarafındaki programlama bölümünde bir kod yazacağız. Bu veriyi oradan çekecek ve bir buçuk katsayısıyla çarpıp hesaplamasını gösterecek. Yani burada veri tabanından sadece şu işlemi yapacağız. Bu veriyi çekmiş olacağız. Öteki türlü dediğim gibi performans kayıpları yaşanabilir. Çok fazla e, veri yükü binebilir veri tabanına. Hesapların ödemesi doksan günü geçen müşterilerin ilave sipariş ver, vermelerine e, müsaade edilmeyecektir. Şimdi burada doksan günün hesabı yapılacak gene. E, bu hesabı yaparken veri tabanında bunu tutmayacağız arkadaşlar. Bir tarih tutacağız. E, ödeme tarihi bellidir. E, o gün sistem içerisinde ne olmuştur?
E, sistemin o günkü tarihi alarak burada doksan günü geçip geçmediği hesaplanır ve buton, e, sipariş butonu işte aktif edilmeyebilir. Yani e, bu şekilde bir çalışma sağlanabilir. Yani bununla ilgili veriyi ben doksan gün oldu oraya eşittir doksan yazıp kaydetme gibi bir lüksüm yok arkadaşlar. Evet, e, bugün ne yaptık sevgili arkadaşlar? Şöyle bakalım. Size şuraya bir çalışın demiştik. Gelen arkadaşlara sorayım madem geldiniz. Ee, bu D J işinin tamamlamış diyagramı ile ilgili sevgili arkadaşlar, çalıştınız mı? Ben biraz anlattım. Ee, o sırada kimse yoktu. Anladığınız şeyi bana söyleyebilir misiniz? Ya da anlamadığınız yerler neresi sorabilirsiniz. O şekilde bir tamamlama yapalım. Orada mıyız?
Ee, şey hocam baştan alsak olur mu? Çünkü ben orayı kaçırdım da o yüzden.
Şimdi aynı şeyi te- ha, aynı şeyi tekrar etmiş olmayalım. Ee, böyle yapalım biz. Ben kaydı durdurayım arkadaşlar. Buradan e, konuşalım tekrar. Olur.